Efendim Doğru başlıyor. Günaydın, hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Yine bugün yoğun bir gün, yoğun bir tempo. Ee, sabah 2 öğleden sonra iki programımız var. Ee, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz bu yoğun tempoda. Ee, güzel tercihler olsun inşallah diyelim. Diş hekimliği gerçekten e, en çok tercih edilen alanlardan bir tanesi. Kimisi gerçekten küçüklüğünden beri diş hekimliği diyor, başkası başka bir şey demiyor. Kimisi tıp olmadığı zaman diş hekimliğini düşünüyor. Bunları konuşacağız, geleceğini konuşacağız diş hekimliğinin. Kiminle? Türkiye'nin değil, Avrupa'nın birinci sırada. Yani bazen tercihleri yaparken kolay da oluyor, kolay olan şeyler de var. Mesela diş hekimliğinde öğrenci sorduğu zaman nereler tavsiye edersiniz dediğinde birinci sırada Yeditepe Diş Hekimliği diyorum. Zaten denmeli çünkü Türkiye'de değil Avrupa'da birinci sırada. Değerli konuğumuz Yeditepe Üniversitemizin Diş Hekimliği Fakültesi'nin dekanı Profesör Doktor Sayın Bahar Eren Kuru hocamız bizlerle birlikte efendim şeref verdiniz. Merhaba. Dediklerim doğru mu? <gülüyor> <gülüyor> Katılıyor musunuz? Katılıyorum. Evet. Bunu gönülden sorumlu evet. zaten kurulduğundan beri e, orası hem fakültesi hem hastanesi hakikaten gurur duyduğumuz, akademik yönden gurur duyduğumuz e, merkezlerimizden bir tanesi. Evet, buyurun efendim. Evet, diş hekimliği e, çok özel bir meslek. Ben e, mesleği tanıtarak başlayayım. E, bir kere gerçekten... E, Sağlık fonksiyon ve estetik için kişilerin sanatsal yönünü, bilgi birikimini, insan sevgisini, el becerisini hep birlikte yoğurarak hastaların sağlık üzerindeki yararlarına kullanan ve son derece prestijli bir Meslek. Evet. Şimdi baktığımızda 481 kontenjan artmış. Evet. Geçen yıla nazaran evet. yani bu bir yılda baya büyük bir artış. Yani az buz değil derler ya. Şimdi devlet kısmında 6.203 kontenjan var. Vakıf üniversitelerinde 2.604 var. İşte diğer dediğimiz diğer ülkeler bilmem neler 457. Nah sen ne söylüyorum bu sizin alanınız ama 481 bana bayağı bir fazla geldi ne dersiniz? E, aynı şekilde düşünüyoruz. Hı hı. Eskiden e, diş hekimliği fakültelerinin sayısı bu kadar fazla değildi. E, şu anda çok fazla ama bir takım yetersizliklerle birlikte devam ediyor ve maalesef bu kadar artan sayıda diş hekimleri de olması gereken yerlerde değil hep büyük şehirlerde birikiyorlar. Hı hı. Dolayısıyla bir diş hekimliğinin eğitimcileri eğitim programı hastane şartları ve hasta hizmetleri o kurumun prestijini ve kalitesini ortaya Teşekkür. koyan bir şey. Ee, yine hatırladığım kadarıyla e, ilk robot hastalar getiren sizdiniz. Evet. E, doğru mu? Doğru. Doğru. Evet. Doğru. doğru. Phantom, Phantom çeneler diyoruz. diyoruz. Evet. Ee, öğrenci. öğrenci e, mesela bizim, mesela bizim öğrenciliğimiz öğrenciliğimizde de, biz e, sadece çeneler, çeneler üzerinde, ya, hatta, hatta kendi ağızlarımızdan ölçü aldığımız modeller, modeller üzerinde çok çalışırdık. Çok ama, şimdi ama şimdi öyle, öyle değil. değil. Ee, öğrencilerimiz fantom e, çeneler, çeneler denen, denen ve üstünde simülasyon, simülasyon yaptıkları. Normal, Normal koltuk ve, ve ünitimiz gibi sadece, sadece bir fantom çeninin ve hasta gövdesinin bulunduğu her türlü pozisyonda hasta bakabildikleri çok ileri teknolojilerle, teknolojilerle hastaya, hastaya geçmeden, geçmeden önce o, o modeller üzerinde ama insan modeli, modeli üzerinde hasta, hasta e, taklidi fantom çeneler, çeneler üzerinde pratiklerini gerçekleştiriyorlar. Bu diş, diş hekimliğinde çok özel bir uygulama ve Yeditepe bunu ilk uygulayan... uygulayan Evet. Evet. Ee, emsallerine hep, hep örnek olan e, bir fakülte. Mesela e, şeyde mühendisliğinde bir, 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 bir takım şeyler vardır. Akreditasyonlar <gülüyor> vardır. <laughs> Turizmde vardır. <laughs> Eğitimde vardır. falan. <gülüyor> falan. <gülüyor> şeyde, şeyde de var, şey, var, şey, var, şey, de var şey, mı? Diş de, de uluslararası bir, ne bileyim ulusal, yerel, ulusal, yerel akreditasyonlar var mı? Tabii. Şimdi ben yine kendi üniversitem ve fakültem üzerinden cevaplamak istiyorum konuyu. Eee bir kere bir kalite, bir kalite bilinci ve kalite, kalite standartlarının, standartlarının dünyanın her yerinde, yerinde özellikle, özellikle gelişmiş ülkelerde olduğu gibi, olduğu gibi fakültelerimize, fakültelerimize yerleştirilmesi, yerleştirilmesi gerekiyor. gerekiyor. E, Yeditepe diş hekimliği fakültesi kurulduğu günden beri e, her eğitim hastane ve, hastane ve hasta hizmetlerindeki, hizmetlerindeki kaliteli. E, güvencesini, güvencesini belgelerle, belgelerle ispatlamak, ispatlamak için e, çok, çalıştı. çok çalıştı. Ve, Hı. ve şu, şu anda geldiğimiz, geldiğimiz noktada e, tabii ki bunları, bunları biz birebir öğrencilerimizle öğrencilerimiz birlikte, birlikte uyguladığımız içinde. için de onlara, onlara da, da o güvenceyi hasta hasta e, güvencesini kalitenin yüksek olmasını işte sterilizasyon, sterilizasyon şartları çalışma şekilleri bunları bir, bir kültür bir olarak veriyoruz. veriyoruz. Çünkü, Çünkü o, öğrenci, öğrenci okurken, okurken onları birebir kendisi, kendisi uyguluyor. Mesela bizde hastanın karşılanmasında, karşılanmasında standart bir standart var. vardır. JCI evet. akreditasyonu. Evet, evet. Hastanın, Hastanın e, koltuğa, koltuğa oturtulmasının kuralları, kuralları vardır. Dinlenmesinin, dinlenmesinin kuralları vardır. Uğurlanmasının, uğurlanmasının kuralları vardır. vardır. Dolayısıyla, Dolayısıyla her şey olması gerektiği gibi e, kalite, kalite güvencesi, güvencesi ve ilerleme, daha, daha iyiye getirme, getirme üzerine sürekli, sürekli yenilenen projelerle, projelerle e, ve kurallarla desteklenir. Güzel. Şimdi, Şimdi bu, bu e, COVID, COVID pandemi <laughs> sürece her şeyi etkiledi. Eğitimi, eğitimi etkiledi, etkiledi, sağlığı etkiledi, ekonomiyi etkiledi. diş hekimliğini de etkiledi bence. Yani, yani Çünkü çok yakın, yakın temas, temas. Evet. Evet. Ama, ama siz, siz yani, yani COVID'den, COVID'den önce de hastayla en yakın temasta olan branş, olan branş herhalde. Hem eğitim açısından hem tedavi açısından hastane açısından bu süreç ve şimdiki ilerleyen süreç nasıl gidiyor? Şimdi COVID Pandemi olarak, Pandemi olarak ilk ülkemizde başladığında, başladığında diş hekimliği eğitimi en fazla zorluk çeken hocalayan eğitim dallarından gizalesi. bir tanesiydi. Tabii, tabii hemen, hemen harekete, harekete geçtik. geçtik. Evet. Dünya, Dünya üzerindeki webinarlar işte toplantılar hepsi tabii online gerçekleştiriliyor. Bizim yıllardan beri oturttuğumuz bir Eğitim seviyesi felsefemiz var. var. Hiç, Hiç değiştirmediğimiz, değiştirmediğimiz, ödün vermediğimiz. vermediğimiz. Evet, Öğrencimiz biz, bizim staj yapmaz. Bir hastayı, bir hastayı alır. alır. Her, her türlü, türlü neye ihtiyacı, ihtiyacı varsa o işlemini tek başına, başına, tek başına kendisi, kendisi bitirir. Bu entegre, entegre sistem. Şimdi entegre sistemde sene başından beri aldığımız hastalar pandemi, pandemi dönemine Mart'ta Mart girdik. Mart'a kadar zaten her branşın, branşın Pratiğini, Pratiğini yapmışlardı. yapmışlardı. Dolayısıyla, Dolayısıyla biz öğrencimizi, öğrencimizi mezun ederken şöyle yüreğimiz rahat mezun ettik. Stajı eksiği veya yok, yapmadığı yok. hiçbir şey yoktu. Daha, Daha sonra, sonra tabii ki hemen, hemen işte fiziksel şartlarımızı yeni e, ortama... Adam adapte Adapt ettik. ettik bunların, bunların başında işte çalışma, çalışma e, koltuk sayısı, sayısı aralara bırakılması e, yüksek e, bir takım separelerle, separelerle baksların ayrılması, ayrılması, kullandığımız sıvıların antiviral e, sıvılarla, desteklenmesi, sıvılarla desteklenmesi, saatlerimiz fazla Zaten o birikimler bizim daha önceki yıllarda, yıllarda yani bu COVID, Covid olmadan önce hastanede, hastanede de zaten Yettepe e, Hastanesi'nde de, de uygulanan şeylerdi. Biraz daha daha yükselttik çıtayı çünkü evet biz maskesiz. Hiçbir zaman çalışmayız. çalışmayız. Bütün bulaşıcı, bulaşıcı hastalıklar, hastalıklar, hepatit gibi, ondan sonra tüberküloz gibi bizim, bizim korunmak, korunmak zorunda olduğu olduğumuz hastalıklar. Ama COVID'de, COVID'de kıyafetlerimizi baştan aşağı değiştirdik. Aşağı değiştirdik. Evet. Ee, bir takım şeyler <laughs> ekstradan ama... E, şöyle söyleyeyim, tabii ki vakalarımız oldu. oldu ama bir, bir hekimden hastaya, bir hastadan hekimle hekimle hekime bulaş yaşamadık. Çok, çok güzel. Peki, Peki mezunlar ne yapıyor? Yani yüzde yüz, bir yüz bir diyebilir bir miyiz bir mezuniyetten açman, sonra işe, işe girme, iş, iş bulma ya da klinik, klinik açma? Tabii ki olayın maddi boyutu da var, var. ama e, şimdi, şimdi e, bu da paralel. Yani bu soruya ek bir şey daha sormak istiyorum. Mezunlar sadece klinikte mi çalışırlar? Ya da klinik mi açarlar? Onun haricinde ne yapar diş hekimi mezun? Mezun, Mezun olduktan, olduktan sonra, sonra aslında, aslında üç seçenek var. var. Hı hı. Bir tanesi direkt, direkt özel, özel muayenehane tamam, tamam. açılması. İkincisi, İkincisi kamuda, kamuda çalışmak. Hı. Devlete bağlı, hı. bağlı olarak hı hı. çalışmak. Üçüncüsü, Üçüncüsü de akademisyen olarak devam e, devam e, kariyerine kendi, kendi tercih ettiği bir bölümde. Üst, üst eğitimine, eğitimine devam, devam etmek yolunda. Üst eğitim yolunu açtığı zaman, açtığı zaman tabii ki orada, orada bir üniversite öğretim üyesi, üyesi bir akademisyen kapısını, bir kapısını da bir sonraki basamakta açmış, açmış oluyor. E, şöyle, şöyle söyleyeyim, söyleyeyim şimdi muayenehane tabii çok ciddi bir, bir yatırım gerektiriyor, yatırım yatırım gerektiriyor mücadele gerektiriyor. İkinci, üçüncü, üçüncü kuşak hastalara geçebilme, geçebilme özelliği, yani ilk yani açtığı zaman muayenehaneyi yeni bir diş hekimi... Yakınlar, yakınlar gelir, gelir arkadaşlar, arkadaşlar gelir, gelir ama bu hastaları, hastaları, hastaları ikinci kuşağa şey geçirebilmek evet. başarıdır. başarıdır. Kurumsal, Kurumsal olarak zaten e, ADSM'lerimiz ADS var, var. devlete çalışan diş hekimlerimiz. Şey, akademik olarak da hem kliniği hem de, şey, de işin bilimsel, bilimsel, bilimsel yönünü ve bilimsel kanıtı üzerinden, üzerinden yapılan araştırmayla araştırma yürüten ona bambaşka bir, bir e, özellik ve farklılık, ve farklılık kazandıran üst, üst eğitimlerle de, e, yola devam eder kişi. kişi. Ama, Ama Yeditepe Tepe, biz dediğim, dediğim gibi, gibi hani gururla, gururla öğrencilerimizle de, onlar da aldıkları, aldıkları eğitim bütünlüğünün, bütünlüğünün farkındalığını her olur. mecrada dile getirirler. Çünkü Yeditepe öğrencisi mezun olduktan sonra bu aldığı disiplin ve bu aldığı disiplin de, eğitim kültürüyle. Bir, bir kliniği yönetirken aynı, aynı düzeni oraya götürür. Onunla ee, birlikte çalışan bir klinikte, onun bir klinikte onun düzenini görür ve ona göre, ona göre adapte olur, olur. ve 7 Tepe'nin verdiği eğitimle onun hastası olmakta hastalar, hastalar için bir ayrıcalıktır, bir ayrıcalıktır evet. diye Tabii. düşünüyorum. Şimdi en masraflı, masraflı eğitimlerden var. bir tanesi yani, yani, yani evet. sonra ikinci sırada herhalde. Değil mi? Maalesef bizimki daha masraflı. Bir şekimliği çünkü daha çok malzeme gerektiren. Daha, Daha çok yüzde seksen pratik eğitime, eğitime yönelik, başlangıçtaki temel, temel bilimler, bilimler e, temel. E, temel teorik, teorik derslerden sonra, sonra kliniğin teori, teorikleri devreye ve girer ve sürekli tabii ki el becerilerini beceriler, yani geliştirir. yani zor bir eğitim, disiplinli bir eğitim, usta çırak ilişkisi gerektiren bir eğitim, masraflı bir, bir eğitim. Peki burslu giren öğrenci ya bu kadar zorlukta acaba bursu kaybederim endişesi, korkusu da var mı? O süreç nasıl işliyor? E bursu kaybederim endişesi elbette, elbette ki var. var. Ama çalışacak e, tabii. Çünkü burslu eğitime devam etmek için belli bir standardın üstünde olması gerekiyor yani. ve bu e, her, her sene, sene için değişiyor ama farklı burslar var. var. Bursları Yok bursları var. var. E, sınıfın içini birinci olma, olma, ikinci olma gibi, gibi. Bunların, bunların getirdiği üniversite ait e, avantajlı e, burslar var. var. E, dolayısıyla, dolayısıyla tabii bunların devamlılığı gerekiyor. Peki Değerli hocam şunu da sormak istiyorum. Hani, hani e, hep böyle, böyle tıpa, tıpa giremeyen öğrenci tıpa yatay, yatay geçiş var mı diye sorar. Mesela, hani hı işte, hı. tamam bir takım prosedürleri, şeyleri vardır mu? ama Sen, şey mesela diş, diş hekimliğine bir, yeditepe, yeditepe Üniversitesi kurulduğundan beri en önemli özelliklerinden bir, bir de şudur. Yatay geçişi, çift anadalları hep teşvik eden, hani öğrenciye bu yolları açan, kolaylaştıran bir üniversitedir. Diş hekimliğine yatay geçiş oluyor mu? Mesela ya, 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 ne başka dal işte, şimdi, şimdi şöyle yatay geçişin farklı kuralları, farklı kuralları var. var. bir, e, bir tanesinden, tanesinden başlayayım. Bir Diş hekimliğine yatay geçiş, yatağ geçiş yapabilmesi için, için öğrencinin, öğrencinin aldığı, aldığı üniversite puanının hı. bizim puanımızdan düşük olması gerekir. Bu baştan kesin kural yani. Bitti. Evet bir takım, bir takım şeyler, şeyler var. Not ortalamaları, ortalamaları da, ile geçebiliyorsunuz. E, ona sonra... göre bir kere evet, evet. Yani, yani, yani. Mesela, mesela bir diş hekimi öğrencisi, diş hekimi öğrencisi tıp fakültesine geçiş zor yapabilir. Zor yapabilir. Hı hı. Ama, Ama bir tıp, tıp fakültesi, fakültesi öğrencisi diş hekimliğine e, bizim, bizim kendi, kendi özel bir eğitim sistemimiz var. Sistemimiz derslerin var. derslerin e, birbirine, birbirine intibak edilmesi gerekiyor. Yani o dersleri e, üstten, üstten alttan, alttan aldırabiliyorsak, aldırabiliyorsak o şekilde, şekilde devam ettiriyoruz. diyoruz. Aldıramıyorsak Altı sınıf tekrarı. Evet çok belli, belli olmadan şöyle bir şey demek, demek istiyorum ağzımı kapataraktan. Şimdi, şimdi e, bu yıl e, yani nedenini söylemişim neden de şey yapmayacağım e, ama e, şeyden tıptan diş hekimliğine doğru bir kayışta yani böyle tercihlerde birazcık kendini gösteriyor ama böyle ağzımı kapatarak söyledim. Artık e, siz de şahit oldunuz evet, mu böyle? Evet. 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 Diş evet. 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 hekimliği e, Tıp eğitimden, eğitimden sonra gelen, gelen mecburi mecbur hizmetler, hizmetler e, daha hastayla daha, daha farklı ortamlarda, farklı ortamlarda başka beraber. Başka başka nedenler de Artık evet. anlayın evet. siz. Evet. E, peki peki e, süremiz doluyor ama son soruda soru şu, da şu peki. olsun. Belki baştan, baştan, baştan sorulması gerekiyordu tamam, gerekiyor. tamam, ben ama benim böyle bir yapım var. Sonunda da sorayım. Kim, bir kim şey diş hekimi olmalı? olmalı? El becerisi, becerisi iyi olan mı? El becerisi önemli bir kriter. Ama şöyle diyebilirim. Ben, ben 16 yaşında, yaşında diş hekimi olmaya, olmaya karar verdim. A, var mıydı ailede A, diş hekimi? Diş hekimi hekim yok ama, ama babam tıp hekimiydi. Tüp hekimiydi. Ee, hasta hasta, hasta ölümleri, ölümleri beni çok etkiledi. etkiledi. Ve, Ve hani, hani hekimlik neden diş hekimliği okumuyorsun diye babamın bir yönlendirmesi oldu. oldu. Ama, ama e, şöyle diyebilirim. Özveriyle, özveriyle çalışmasını, çalışmasını bilen, bilen. Hı. Ee, yeniliklere açık, öğrenmeye açık... Hı -hı. Öğren Sanat, Sanat yönü, yönü olan evet, estetik yönü yönü de, ve de üç boyutlu düşünceyi el becerisiyle birleştirip çok, çok hastanın sağlığına yansıtabilen evet. sabırlı, sakin evet. ve pratik yani kişiler çok güzel şevkle diş, diş hekimliği yapabilirler. Sana yani. bir önerim var ama ben de en çok dikkat ettiğim, hassas olduğum noktalardan biri, birazcık da kızdığım noktalardan biri dişçi denmesi, diş hekimi. Öyle değil, Öyle değil mi? Yani konuda bu konuda ben çok hassasım hassas bilmiyorum. Sizin de olduğunu e, sanıyorum. Daha, daha çok eskiden, eskiden dişçi şey. evet. terimi evet. kullanıyordu. Şimdi, Şimdi diş hekimi yaygınlaştı. Hani teknisyenlik evet. işiyle evet. Yani dental medicine evet. diye geçiyor evet. şu anda. Yani, yani bu, bu bir medikal alan. alan. Evet. Dolayısıyla, Dolayısıyla diş, dişçilik te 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 evet. teknisyen evet. yönü... Evet. E, bu da çok, çok fazla, fazla uğraşmamız bizim gerekmiyor bizim çünkü gerçekten... Artık güzel. Dişi yani yok bize. <laughs> Olmasın zaten. <laughs> çok teşekkür <laughs> ederim Ben, ben teşekkür, teşekkür ediyorum. Kısa bir ara sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.